Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hepinize hayırlı günler. Ne yaparsınız, ne edersiniz bacıcanlar? Bizleri soracak olursanız iyi ki çok şükür. Bir el gördünüz ama o el kimin? <laughs> Ucundan bakıyorum de.
Gözüm, gözüme pet diyor. Selamünaleyküm. Can dostlarım. Ne soğuk anne böyle.
Hastalığa herhalde.
Vallahi geçen sene bu zamanda nasıl kar yağdıydı? Şimdi bir tecik bile yok.
Şimdi de mikrop var, her yer mikrop.
Vallahi.
Kar yağmadı, yağmur yağmadı, mikrop kırılmadı.
Ee,
Her yer mikrop.
kesin hastalanacağım, her yerim ağrıyor.
Can dostlarım, ben gezmedeydim. Gezmeden geldim. Fulyagil de getirmiş çocuğu şeye koymuşlar babasına.
Babam baktı bugün de. Her gün biri bakıyor.
Bunlar, Bunlar da Gülağaç'a gittiler.
Şöyle bir şey göstereyim.
Şöyle yeşilliğimizi de yıkamış kızım ben gelene kadar. Biz bugün balık yapacağız. Şöyle göstereyim. Ayhan kardeşimizin tuttuğu balıklar daha tükenmedi. Allah'ın bereketini versin.
Evet, burada dursun.
Bunlardan haberimiz yoktu. Biz koca işimle balık yapıp yiyecektik.
Koca şimdi mi?
He, bunlar da geldi.
Zilin sesi geldi. Ne anam? Dur gidiyor.
Ayhan kardeşimiz telefon açmış. <laughs> Mama gitmedi, bu çocuk bağırıyor.
Ne anne?
Daha ağzını açıyor. Ben ne yoruyorum?
Dur aşkım.
Dedim hemen otuz iki ölçek şey dök dedim mama.
Hangisi?
Biberona. Döktüm dedi.
Biberon muydu?
Ondan sonra altmış milimine de dedim kaynar suyunu getirmişler mi getirmişler, onu da kaynar suyunu dök dedim. Ondan sonra yaptı. Ya Rabbi şükür, çok şükür sustu diye. Küçük müydü Fulya biberonu?
Abi.
Yaptığın.
Büyük.
Dolu muydu?
Eve buraya getirdiğimiz mi?
He.
Doluydu.
Daha onu bitirmiş, bir de altmış milim işte.
Yaşar dedim mama alalım diye de.
Hı.
Dedi ki eczanelerde satılmaz mı diye.
Eczanelerde satılmaz aslında, şey, arabayı şey etmeden gitseydiniz Aksaray'a. E-bebekteymiş o mamalar.
O koya da geliyor.
Kargoyla geliyor mu?
Geliyor.
Bir o zaman kargoya gelsin. Uyumadı mı hele can dostlarım, sürekli içeyim diyor. Hazar doymuyor çocuğum. Ama Pamuk Prenses gibi oldu annesi.
He canım.
Aynı hamsi gibi küçücük balıklar var üstünde de.
Öyle bacıcanlar.
Sanki yine ateşi var gibi.
Hastalayacağınız mı yoksa?
Ne bileyim valla.
Bir yere de çıkmıyorsunuz kızım.
Bir yere mi çıkma yok?
He anam.
Emin misin? Akşam arabadan mı üşüdün, ne ördün?
Olabilir mi?
Ben ona gitmeyelim dedim.
Saat dokuz dediler mi saat on ikiye kadar yürüyem ağzımda duruyorum. Bunlar eve geri dönüp gelene kadar. Bunlar gelene kadar yürek çarpmasına uğruyorum.
Hı hı.
Bacıcanlar. İki gün bana bıraktılar çocuğu, yalnız gittiler. Akşam da çocuğuyla gitmişler. Durdu mu ya?
Durdu. Yaşar kucağına alıyor, son sesle müziği açıyor.
Hiç umurunda bile ne değil.
Hiç. Ee, şeyde kaloriferlerde çalışıyor. Babayla kız ki gidiyorlar.
<laughs> O gün bana getirdiğiniz gün bir çıldırdı.
Hı hı. Aksaray'a girdik Yaşar dedi ki Fulya sanki biraz atmış gibi bir hoş oldum, geri gitsek getirsek mi gider? Ben de geçti gayrı dedim.
Azıcık şey etti, mısırdan da ondan sonra da yattık uyuduk.
Hı hı.
Şunları da sen götür.
Büyükleri mi?
Bak hele.
Tamam.
Bunlar büyük, daha üç tane büyük balık var. Hacı canlar.
Nasıl koktu?
Ha?
Nasıl koktu?
Şey, balık.
He.
Neresi?
Kendi.
Bir de salata yapalım. O ileğin küçük gelmez mi anam? Dur şuradan büyük ileğin vereyim sana. Bu küçük gelir.
Bilemem.
Hı. Can dostlarım şöyle. Bunu ben bir süreyim geleyim. Ayhan kardeşiniz hasta bana kaldı.
Hı hı. Her işte.
Soba neyim?
Ne?
Ya bunu böylece kapatayım, unutma, tamam mı? Sen bunu iki parça daha yapan da şey parçala.
Ne iki parça?
Bıçağla kes iki üç parça. Büyük ya.
Hı hı.
Büyük balıktan iki tane var daha. Size bir tepsi olur. Şöyle koyayım.
Dur sana ileğini vereceğim mi?
Hı.
Aman. Kışında ne iş bitiyor, ne aş bitiyor, ne temizlik bitiyor. Can dostlarım.
Bugün pazardan kaçta geldin?
Pazardan kaçta geldim? on ikide gittim, bir de geldim. Ezan okunuyordu geldiğimde.
Hmm. Ben de gideceğim de Yaşar götürmedi beni.
Niye? Onun da şeysi tuttu.
Ben alır gelirim, sen dur evde.
Huysuzluğu tutuyor onun da.
Evde dur dedi.
Dışa çıkarmıyor o da.
Ne olsun?
Şöyle. Hıh. Abu.
Soğuk soluğa kaldın hemen.
E?
Hemen soğuk soluğa kaldın diyorum.
Nasıl?
Diyorsun ya kız. Nefes nefese kaldın diyorum.
He. He öyle ettim. Abu şunun ucuna ne olmuş Fulya?
Ne olmuş? Ben pişmedim. Ben daha yeni giydim.
Yanmış.
Ha?
Şunun gibi iyiliğim <laughs> yanmış.
Vallahi ben yine giydim, ben bilmem.
Bak hele Fulya yanık değil mi? Kızarmış. Kimin vardım da zobasının arkasına durdum. Üşüdüm diye kimin zobasına yaslandım. Uh.
Ben karışmam.
Bugünkü menümüz balık, salata, çorba. Çorba da hiç içmiyorlar ama ısıtmayayım mı ne oluyor?
Ama şurası. Hı hı.
Balığına salata.
Ben de şey iyileştirmedim. Düz aldığım malzemeleri buzdolabına koydum.
Sepetin gelmedi mi daha?
Yarın geldi işte zamanı getirecek kargocu.
Ha. Fulya kargoya sepet verdiydi can dostlarım. Benimki gibi buzdolap sepeti verdiydi. Ben nasıl iyi diyorum. Çiğneyim koymuyorum Fulya ben dolaba. Soğuk oluyor can dostlarım. Dolaptan ben hiçbir şey yiyemem. Ben normalde her şeyi sıcak severim.
Benim mutfak zaten dolap. Benim mutfak zaten dolap.
Fulya sehpanın üstüne koy.
Ne?
Şöyle can dostlarım.
Ama git o zaman da iyice dağılır.
Ben yıkıyorum.
Ben dağılırım, ben öyle sevmem.
Gıcır gıcır yıkadım. Böyle korum. Bana yazmışlar ki takipçilerim.
Bence bu bence bu marul yeter ha.
Takipçilerim. Ee, bana birisi yazmış ki <laughs>
Ne bu?
mandalin yıkanır mı diye. Ben anamdan doğalı yıkarım.
Ama onu pazarda seçerek alıyor ya, yani ister istemez herkesin elin diyor.
Ben yıkarım can dostlarım. Ben mandalinimi de yıkarım.
Diyor.
Elmamı da yıkarım. Ben muzumu da şöyle bir sudan geçiririm.
Hani marulu hep doğrayayım mı?
Doğra bolca ıcık taşı dersen.
Ha, tamam.
Ondan sonra ben bütün şeyleri yıkarım. Sadece marulla maydanozu yıkamam.
Hı.
Onu da kullandıkça yıkarım. Kullandıkça bir zamanlar onları da yıkardım. Hiç sormam. Onları da yıkardım. Bezin üstüne kor suyunu aldırırdım.
Ha.
Kağıt peçelere, peçetelere sarar şöyle rulo şeklinde.
Hı.
Poşetlere şöyle kordum. beş altı beş altı rulo yapardım. Yani gençliğim hep böyle dön de şöyle.
Sen ben niye göstermiyorsun?
Bak beni göstermeyecek can dostlar, ona bir şey değil.
Dön de şöyle anam.
Ben çıkarmayacağım şunu böyle dur. Sen çıkarma.
Çıkarmaya, çıkarmayacağım diyorum, zorla çıkıyor.
Çıkarma dur. Çıkarma dur, ben her yerde yine paylaşırım.
Çıkarmayacağım diyorum, yine çıkıyor.
Ben çıkarım her yerde.
Ha ben de kulağın kuyruğun dinlensin diye.
Hmm.
Ondan sonra öyle yapardım. dört beş yapardım. Birer salatalık, birer salatalık. E, poşetin içinden poşeti de yıkardım. Eskiler mazi oldu, şey oldu. Anam ne diyorsun kuzum?
Anne mamasını ver.
Dur.
Anne o mama diyor.
Tamam.
Ona, onun adı mama.
Abo. Gel gel. Gel cücüğüm gel.
Anne.
Teyzelerinle konuşarak içelim. Nerede maması?
Buraya mı getireceğim?
Şöyle sırtını döndürürüm içerik. Şu mamasını ver.
Gösterme.
Göstermem. Zaten o gün gördüler.
Yo olsun gösterme.
Çoğu görmüş. Ankara'daki takipçilerimin gönderdiği. O da kırmızı da bir yakışmış.
Anne onun ateşi var.
Yok kızım.
Var.
Hı hı.
Getir. Var.
Bir. Al anam al al al. Al kuzum al. Ateşi bu bunu. <laughs> Tüvek. He kızım. Tüvek. <laughs>
Biberonumuz tüyek gayrı büyük küçük büyükten aman küçükten çabuk büyük.
Bay bay anneanneleri. İpek kızım size bay bay diyor İpek kızım. Tek tanem. İnci tanesi. Anam, gözümün bebeklerine bakıyor. Teyzeleri, anneanneleri. Gözümün bebeklerine bakıyor. İki gündür, üç gündür hiç hasretlik çekmedik.
<laughs>
Bunlar gezmeye giderken bana getirdiler, bir akşam getirmediler. Akşama da yakınlara gitmişler, ondan getirmediler. Normalde ben bakıyordum. Dedemiz de olmuyordu. Bugün dedemiz hasta, dedemiz evde. Hapı mapını getirdiler sağ olsun arkadaşlar, getirdi haplarını neyim.
Kız bir ton marul oldu bu.
Doktora götüreyim dedim.
Anne.
Ey.
Hani yemek düğün yemek gibi salatası gibi oldu.
Olsun annem, azıcık kararımız yet.
Bakın hele şu marula. Kız.
Severik yeşillikliği.
Severim de.
Geçen ben var ya bir maydanozundan, kuru soğanla, marulundan böyle incecik salata yaptım.
Hı.
Azıcık yağ döktüm can dostlarım.
İncecik yaptın mı?
Azıcık limon.
Doğru söyle.
Pek ince yapmam ben, kaba yaparım.
Ha. Ha onu dedim.
Ondan sonra
İncecik deme.
harmanladım. Ayhan kardeşimizle oturduk. Ee, Allah kabul etsin. Üç gün oruç tuttuk ya. <laughs> Üç gün bu salatadan yaptım.
Ne?
İftarımıza. Nasıl yedik, nasıl yedik? He kuzum. He kuzum. Anam. Can dostlarım sağ, sağ, sağ gözü iyi Fulya.
Hı hı.
Doğduğunda biraz sağ gözünde şişlik vardı. Ondan sonra bayağı bir şey ettim. Doktora nem de götürdüm ben. Gösterdim gözünde hafif şişlik var diye. O da hiçbir şey yoktu dedi doktor. Su toplamıştı dedi ya.
Hı.
Şükür. Şimdi hiçbir şey kalmadı.
Anam.
Suyu çoğulmuşmuş.
Gözünün rengi ne yapılıyor?
Yeşil. Kim olur?
<laughs> Hadi uyu kızım haydi.
Ben ona diyorum dokuz ay baban yoğurdu diyorum.
Anneannesi.
Çekme diyorum yine çekiyor. Ne öyle yine mor beni.
Aynı babası.
Kötülüyorum babasını.
Göz tipi babası, ağız tipi annesi. Gıdığı kimi de?
Sen.
Gıdığı da benim ismi. Öyle diyor takipçilerimiz, attığımız takipçilerimiz.
Gıdıklı Sevil.
Gıdığı da aynı anneanne diyorlar. Bu.
Çıkarma mamasını ver.
Yasemin teyzesinin tulumu da nasıl yakışmış benim kızıma, nasıl yakışmış. Bir yakışmış, bir yakışmış. İyice pamuk prenses olmuş. İyice annesi de bir kafasına kırmızı bandaj takmış.
Onun her renk var ya aldıydım ya.
Tuttum koteleyi verdim.
Her elbisesinin rengine göre.
Ta benim içim kaynadı. Hem de benim çocuğumun kafasına iz eder. Öyle şeyler takma.
Aşağı bir tembihli olup kimseye atma diyor.
<laughs> Şimdi
Durmuyor.
gayrı büyüdü kızı.
Hmm. Tokayı da zorla taktım.
Eldiven de giymiyor gayrı.
Hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Ondan sonra ellerini geriye atmayınca uyumuyor.
Basıyor bağırtıyor.
Kafasına şapka giydirdiğin zaman basıyor bağırtıyı. Kafasına bir şey örttüğümüz zaman asla sıkıya gelmiyor.
Sıkıya gelmiyor. <laughs>
Kundağı kundaklayacağım. Ellerini çıkaracağım. Kafasından şapkayı çıkaracağım.
Eller de şöyle olacak.
Ha öyle yatacak. Üstüne de
Ara sıra da şöyle, şöyle yiyor ara sıra da. <laughs>
ondan sonra azıcık da ayaklarını battaniyenin kalınlığından örtüyor.
Alt dudağını da alıyor. Haydi uykuya.
Ondan sonra uyuyor.
Alt dudağını almadım uyanıyor.
Anam fındık kızım benim. Fıstık kızım benim. Badem içim benim. Oo. Leblebi şekeri bu. Anneanneleri bu aynı leblebi şekeri. Akşam dün akşamdan mı konuştuk görüntülü? Akşam konuştuk.
Sabah.
Yo yo şey çocuklar evde olduğunda dün akşam.
Hande günler mi?
Handegil'le.
He, dün akşam. Her gün akşam.
Akşam görüntülü aradılar.
Her gün akşam konuşuyor.
Ben hiç bilemiyorum da beni görüntülü arıyor iki bacı birbirine. Beni de bağlıyorlar. İşim oldu mu kapatıveriyorum.
Yüzümüze kapatıyor daha
Laflar bitmiyor. Ondan sonra sohbetleri bitmiyor can dostlarım. Ne öreyim?
Grup.
Kapatıveriyorum. Ondan sonra İsmail seviyor akşam bunu. Ayhan da şöyle yan yana diyor, şöyle diyor. Şöyle, şöyle diyor şöyle.
Ayhan hoşlanmıyor. Burnunu sıkıyor. Burnunu sıkıyor. <laughs>
Geliyor burnunu nasıl tutuyor sündürüyor. Bunun babaları geldi. Kavuştular bu. İsmail'im de bu okuldan düşmüş.
Hey ya.
Teyzeler alnı şişmiş.
Teyze diyor ben koşuyordum diyor. Elif diye diyor bir kız diyor. Karşıma çıkıverdi diyor.
Bana çarptı diyor ya.
Ama diyor ağladın mı diyorum. Erkek adam ağlamaz ama öğretmen tamam birazcık ağlamış olabilirim diyor.
Akıl küpü.
Hande, Hande eniştem geldi mi dedim. He geldi. Anne diyor niye öyle diyorsun? Evimin direğe geldi desene diyor. Lafa.
İsmail'i akıl küpü. Bana ne diyor biliyor musun?
Hı.
Tamam anneanneciğim diyor. Ayın yirmi ikisinde bana saat alacaktın ya, biraz geç kalabilir, ayın biri de olabilir diyor.
Kız.
Niye dediydim? Babam geliyor ya babişkom diyor.
Hı.
Zaman onunla geçireceğim ya diyor. O yüzden telefona saate pek gerek yok diyor.
Allah'ım.
Artık mesaj yazma bellemiş can dostlarım.
Kız bana da her gün günaydın teyzeciğim, iyi geceler teyzeciğim, Armin ne yapıyor teyzeciğim?
Hepimize mesaj yazıyor. WhatsApp oluşturmuş ya annesi. Hat yok da.
He.
Telefon vardı evde, bir telefonları vardı.
Hande'nin WhatsApp'ı yine aynı WhatsApp.
He, Hande'nin WhatsApp'ından evde de internet olduğu için YouTube'a, WhatsApp'a giriyor. Facebook'una şey kaldır dedim Instagram'a.
Aman.
He, oralara nem girer de dedim. Ondan sonra oralardan bize mesaj yazıyor. Dayısına yazıyormuş. Dayıcığım ne yapıyorsun?
Ayhan ne yapıyor?
Ayhan Kaan ne yapıyor? İyi mi? Biz büyüdük dayıcığım. Yazın geldik mi beraber yüzelim. Ayhan Kaan'ı da suya götürelim. Elis Armin'i götürmüyor. Anne şey diyor, o küçük diyor.
Ses kaydı atıyor.
Anneanne diyor suda yutar onu su diyor. <laughs> Ben de diyorum ki suyun içine otururum ben diyorum. Hepinizi oturttururum önüme <laughs> diyor.
Hı hı. Yine Isparta'ya gitmemiz için abimizin bizi arabayla götürmesi lazım yine. Giderken.
İnşallah. Abin gel de bir gözünü nem gösterelim diyor bana. Babamı gösterelim doktora diyor kızım.
Kimin gözünü?
Orada diyor araba yok, inip binemezsiniz, zor olur anne diyor.
Vallahi bakınca motoru da bize verin.
Zaten motor interneti size veririk.
Ee bak internet de varmış.
E, ay sonu
İnternetimizin sözleşmesi bitmiş. Sözleşme yenileyeceğim sık.
yenileyeceğiniz mi? Ama hiç çekmiyor bile sizin internet.
Hiç çekmiyor işte orada valla.
Hiç yenilemen onu git. Şey altyapı yok mu oralarda?
Yok.
Ona başvurun.
Yok. Sizinki gibi de bana fazla gelir. Hem de pahalı.
Çok pahalı kızım. Bizimki altı yüz lira oldu.
altı yüz milyon ona veremem.
dört yüz elliden başladıydık can dostlarım. beş yüz seksen milyon ödedik.
Benimki de seksen dokuz milyondu.
Bu ayki faturayı.
seksen dokuz milyondu. üç yüz yirmi dokuz milyon fatura gelmiş. Ne gördüysem.
Anam şuradan tutacağımız da balığımız cazır daha bir dönder kızım. Şurada tutacağımız elin yanar. Heh, siyah olan. Al.
Anam uyudu mu?
Güvecek.
O uyuyor o şu an. O sonradan kapatıyor gözlerini.
Söz verdiydik size kırkında gösterelim diye.
Gösterdik.
Ucundan acıcık gösterdik. Takipçinin birine gülmekten öldüm. Şeysini okuduydum Fulya.
Hı.
Daha bir de göreceğim gibi şöyle bükülür müsün diyor. Teyzeleri, anneanneleri biraz büyüsün. Ele dayanıklı olsun. Gösteririk. Ama şimdi daha gözünü hem götürmüyor. Bir yabancı birisini gördüğü zaman bile ne huysuzlaşıyor. Ev çocuğuna alıştı ya. Mesela bize alıştı. Dedesi, babası. Ondan sonra mesela babası yokken dedesi, annesi, ben üçümüz. Biz hiç kimseye göstermedik. Dışarıya da çıkartmadık.
Ne çıkarma ağzından.
Yo annem kazı.
Ha.
O yüzden şöyle birazcık oy. Aman.
Kız yine çıkmasın.
He kundağıyla. Görelim kundağında mı da gidelim? O kadar da değil. Geçen sağlık ocağına götürdüm. Ben götürdüm. Fulya gitmediydi. Abu yonsa Armin mi diyorlar? He diyorum. Gelin göstereyim diyorum. Battaniyenin ucunu hep gösterdim.
Yaşar yok muydu?
O arada şöyle diyor o da. Hayırlı olmuyor gösterdiğime. Sana demedim mi? Herkese gösterdi diye.
Diyor.
<laughs> Benim kucağımda duruyor ya, geldi mi kucağıma geliyor. Kucağımda yatıyor ya Fulya. Battaniyenin ucunun üstünü örtüyor. O gitti mi geri açıyorum. Kıyıdalayıyorum. Anneannesinin pamuk şekeri bu. Can dostlarım, sesimi neyim verdim, görüntülü aradık, sesimi verdim mi bana bakıyor, gülüyor.
Hı hı.
Gıdığım benim, gıdıklı anneannesinin, gıdıklı torunu, o kuzum. Oh. Gördünüz mü teyzeleri, anneanneleri? Tulumunuza oldu. Armin kız tulumunuza girdi. Gördünüz mü? <laughs> Bakın ellerine neyim. Ey kuzum, ey cücüğüm. Olabildikçe toplum içine sokmamaya çalışıyor. Daha doğrusu hiç sokmuyor. Bir geçen Merve'ye mi gitti?
Hı hı. Dün.
Onda giriş etmişsin herhalde. Çok kalabalık olunca gelmiş.
Canım.
Daha öyle kalabalıklara koymuyor. Bir de hastalık var. Aşırı hastalık var piyasada canım.
Ben Emoş okusun diye götürdüydüm.
Ee, huysuzlaşmış da okutmuşlar.
Yaşar arabayla koydu gidip götürdü.
Üç ev ar aralarında da tek iki ev var. Şuradan şuraya mı arabayla gittiniz? Bir iki.
He.
Yola neyim çıkamazım sık. Öyle diyor ağam.
Yürüyemez miymişsiniz?
Ee, hmm, ayağım birbirine dolanır.
Tökezlersiniz he?
Altında araba var, ara diyor. Bir dar oğul.
Azıcık bir kar yağsa can dostlarım ortada mikrop kırılır da. Kar yağmadığından mikrop nem kırılmadı.
Kayası da.
Mamasını içti mi dala dala uyurdu. Şimdi toplum içine çıkalı belli. Mesela üç kişilik ortamdan çıktı dışa. İster istemez artık Fulya Eee diyor.
Hı hı.
Fulya pek beyazladı. Bugün Gulaş'ta mı gördünüz? Gezdiniz mi? Bir saat sürdü mü gidip gelmeniz?
Bir buçuk saat. İşimizi hallettik. Hı.
Can dostlarım iki üç güne kadar yüzü şapkamızın eğer mi yamuk mu olduğu belli olur. Bugün bütün işlemlerimiz bitti. Artık e, vergiye tabi, vergiye tabi olduk.
Fermanımızı bekliyoruz.
Neydi?
Ferman. Ferman değil mi o?
E, borcumuzu bekliyor. Fulya kameraya bak.
Ne var?
Bembeyaz oluyor. Benim mi öyle mi geliyor? Yoksa benim gözüm mü beyazlaşıyor?
Sen mefta olmuşsun ana.
Can dostlarım gece neyim var ya. Hiç bakamam o kalp atan neyim, şiine neyim, şiiden Fulya. Ben hiç giremiyorum, okuyamıyorum. Yani belirli bir saatten sonra okuyamıyorum.
Dün şeye e, her un helvası kavurduğumu short videosu attım ya.
Hı.
Zaten short videoları, short videolarından ben ilgileniyorum da.
Ben short videosunu hem atmayı ben bilmem, ben short videosunu hem atmayı bilmem can dostlarım. O short videoları hep Fulya'nın.
Bilsen ne olur da.
Ben short videosu attığını görmem bilene. Kanala girmeyeyim, ben görmem bilene.
Kız kanal benim değil mi? Ben canım ne isterse onu atarım.
Abu, fullendik.
Ondan sonra full şey Sevil Naz'ın evime orası işte Sevil Naz eline sağlık neyim yazmışlar. O kırmızılı şey benim.
Benim değil ora.
Şey sipariş verdirdim. Merve'nin şöyle şey yaptırmış ya. Merve hani mutfak dolabını gördün ya. Onun arasındaki beyaz var o şey değil. Fayansın üstüne şey kaplattı o.
Kağıt.
Kağıt değil de silikonlu bir şey.
Fulya benim de ne aklıma geldi biliyor musun?
Ondan sipariş verdim.
Şu hazır şeyler satılıyor ya, kat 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 çekmeceler.
Yaşar Yaşar ölçtü. Onu sipariş verdim. Gelince kapatacağım kırmızıları.
Kırmızı fayanslardan bahsetmiyorum annem.
Neyi?
Tüpüğün üstünde şey var ya.
Ne var?
Boşluk var ya.
Tüpünüz.
Oraya hazır şeyi alabilirim bak. Çekme şeyi. Raf.
Aa, ben kalabalık istemem.
Yo yo duvara. Oraya mesela baharatlığını ve salçanı biberini.
Ha, ha yeni çıktı onu.
O kadar güzel yakışır ki. O geldi aklıma. Hazır raflar var ya.
Ee,
Metrelesin kaç santimisi ona göre bir.
Yaşar bana dünden önce bugün izin verdi. Trendyol'da sipariş verdiğini ver, vermediğini bir saatim var dedi. Ne var ne yok bugüne kadar ne dedim hepsini sipariş verdim. Şimdi geliyor hepsi.
Onlar neyim bitirmiş? Dün de o mutfak malzemesi verdim.
Mutfak malzemesi mi verdin? Can dostlarım biraz mutfak malzemesinde eksiklik neyim vardı Fulya'nın. Mesela e, tencere takımı aldım ben ama küçük tencere, yani en küçüğü, en büyüğü yine en küçük.
He.
O yüzden biraz tencerelerin en büyük tencere şişi neyim vardı. Onlardan bileydim kızım.
Bildiğini verdi de ben de o an aklıma ne geldiyse.
Hep bildim de.
Her şeyi bildim.
İyi yapmışsın.
Mahvoldum.
Bir şey olmaz.
Aynen azıcık da benim için mahvolsun.
Sonuçta evimiz, aldığımız evimiz.
Aynen öyle.
Elektronik malzemesini tamamen Pınar teyzen aldı değil Fulya onları.
Ne?
Mutfak robotunu, tost makineni, dört fırınını, kare fırınını.
Ana onu sen bana ver bakayım.
Onları Pınar teyzen aldı değil mi? Çay makineni,
Gel annem.
kahvaltılık setini. Abo.
O sıkıya gelmez, bırak bakayım sen onu. Gel annem.
Can dostlarım, ilerleyen saatlerde görüşelim.
Aşkım.
Aşkım aşkım.
Prensesim. Prensesim.
Durumlarımız bu. Son gidişatımız bu. Hallerimiz, vakitlerimiz bu.
Sana kıyamam yarim.
Ben gezmelere gittim. Daha doğrusu gezmelere de gitmedim. İnanır mısınız? Bir kahve içimlik e, vardım geldim. Yani öyle uzun bir süre misafirlik yapacak kadar vaktim yok. Vaktim kısıtlı. Zaten zor yetişiyorum. İnan işime de zor yetişiyorum. Bir yandan Fulya bir şey oluyor. Fulya arıyor. Anne bir gel. Ondan sonra Ayşe'ye iniyorum. Kendi evimin işi var. Ayhan kardeşiniz hasta.
Anne eniştem gelmiş.
He?
Eniştem gelmiş.
He, dizi şiş. Yani öyle pek bir, bir, bir günlük bir vaktim olmadığı için kısa kısa baş sağlıklar olduğu için bir de kısa kısa kestim. Kısa kısa bugün iki yere gittim. İkisine de vardım. Gönüllerinden geçtim geldim. Çünkü dört beş yerim var gidilecek. Ee, o yüzden aralarda da oruç tutacağız. En iyisi dedim şöyle gideyim gideyim geleyim dedim. Bacı canlar ilerleyen saatlerde görüşelim. Hadi görüşmek üzere.